Dedi ki
Lügatta bir fayda ifade etsin. Mesela kitabetten, işaretten, düğümlerden yahut da yollardaki işaretlerden, bunların hepsine kelam deniliyor lügatta. Bunların hepsi kelam. Lügat itibariyle bunlara kelam deniliyor. Ama ıstılah-ı nahvide ise kendisinde dört tane kaideyi toplayan şeye kelam deniliyordu. Terkibe kelam deniliyordu. Birisi dedi işte lafız olacak. İkincisi mürekkep olacak. Üçüncüsü müfid olacak dedi. Dördüncüsü de Arabi vazıyla vaz edilmiş olacak dedi. Yani Arapça kelimeler olacak. Arapça terkip olacak. Bunlardan üçünü gördük. Anlattı işte kısaca, özetle. Şimdi bil vad'i, vadı ile. Bu ne demek? Manahu, onun manası lügaten, lügat cihetiyle vad'ın manası nedir? El hattu. Evet, indirmek manasına, düşürmek manasına. Tekulu sen dersin. Vada'tu eddeyne an fulanin. Vada'tu eddeyne an fulanin dersin. Ne demek? Vada'tu ben indirdim, düşürdüm. Neyi? Eddeyne borcu, an fulanin. Fulancıdan borcu indirdim, düşürdüm manasına. Bimana hatattuhu. Ondan borcu düşürdüm manasına, indirdim manasına. Daha vel viladetü, doğum manasına da geliyormuş vada kelimesi. Tekulu sen dersin vada'atil mer'atü. Vada'atil mer'atü dersin. Seninkinin harekesi nasıl? Yok değil mi harekesi? Tamam. Vada'atil mer'atü yani vada'at dünyaya, çocuk dünyaya getirdi. Kim? El mer'atü kadın. Kadın çocuğu dünyaya getirdi. Doğum yaptı yani. Ne zaman böyle söylenir? İzâ veledet. Çocuk dünyaya getirdiğinde. Vastılahan, ıstılahı manası ise nedir? Ce'alul lafzı, lafzı kılmaktır. Nedir kılmak? Delilen alel mana. Manaya delil kılmaktır diyor. Vaz'ın manası. Bir lafız var, bunu manaya delil kılmak. İşte misal verecek. Ne gibi mesela? Kezeydin. Zeyd gibi. Fe innehu çünkü Zeyd dedik ki lafzı manaya delil kılmaktır. Istılahta lafzdan maksat. Fe innehu çünkü Zeyd nedir? Lafzun. Bu bir lafızdır. Öyle lafız ki Arabiyyün. Arapça bir lafızdır. Yine öyle lafız ki cealethu onu kıldı. Kim? El Arabı Arap. O lafzı kıldı. Kim? El Arabı Arap. Nedir kıldı? Delilen ala manen. Bir manaya delil kılmış. Ki o manada nedir? Ve o manada nedir? Zatün. Zattır. Yani Zeyd zatına, Zeyd'in zatına, şahsına bu manayı ne yapmış? Delil kılmış. Zeyd'in kendisine yani manayı delil kılmış.
Öyle zat ki vudi'a vaz olundu, ortaya konuldu. Leha o zat içinde lafzı Zeyd'in. Zeyd lafzı ne olmuş? O zat için, şahıs için ortaya atılmış, konulmuş, çıkarılmış bir kelime, lafız. Ve harace bil vaz'el arabiyyi, Arapça vazıyla çıkmıştır kelamın tarifinden ne? Kelamul acebi, acemi, acemin kelamı. Yani Arap olmayanların hepsine acem denir. Bunların kelamı. Ne gibi mesela? Ket Türki, Türk gibi. Vel berberi, berber gibi. Berber kim? Bizim berber mi? Yok. Kuzey Afrika'da yaşayan bir topluluk. Berberiler deniyor. Onların lafızları. Tamam. Fela yuqalu lehu, ona denilmez. Fela yuqalu denilmez lehu ona, yani Türkiye'nin kelamına, Berberi'nin kelamına, başkalarının kelamına ne denilmez? Kelamun. Kelam denilmez. Aynen nuhati. Nahivciler katında bunlara kelam denilmez. Adam belki kendi lügatında kelam diyor. Yani berber derken, berber kullanırken kelam diyebilir. Ama nahivciler buna kelam demiyor. Bizim işimizde nahivcilerin deyip dememesine bakıyoruz. Yok, başkasına değil. Şimdi misalü ma, ol bir şeyin misali ki ictema toplandı fihi o misalde ne toplandı? El kuyudu kaideler, öyle kaideler ki el erba'atul mezkuratu zikrolunan dört kaidenin kendisinde toplanmış olduğu misal. Dört kaide neydi? Lafız olacak, müfid olacak, mürekkep olacak ve Arabi vazla vaz edilmiş olacaktı. Misalimiz kâme Zeydün ve Zeydün kaimun. Kâme Zeydün ve Zeydün kaimun gibi. Şimdi ölçüyoruz. Yani biz şimdi ölçelim mesela. Kâme Zeydün lafız, değil mi? Harci harflerinden oluşuyor çünkü. Kaf, ondan sonra elif, mim, zeyd, ye, dal. Ondan sonra başka ne var? De mürekkep olacaktı. Mürekkep iki kelimeden oluşacaktı. Ya da daha fazla kelimeden oluşacaktı. Bu da iki kelimeden oluşmuş. Tamam, uydu. Ondan sonra müfid olacaktı. Bir fayda ifade edecekti. Mütekellim yahut da sami' işte kelamı söyledikten sonra, mütekellim kelamı söyledikten sonra sami' de işittiğinde ne yapmayacak? Başka bir şey beklemeyecek arkadan. Kâme Zeydün, Zeyd kıyam etti. Tamam, başka bir şey gerek yok. Müfiddir. Ondan sonra Arabi vaz'la vaz edilmiştir. Değil mi? Arapça kelimeler.
Yani şöyle diyebilir miyiz hocam? Yani Araplar bunu böyle demiş.
Arap'ın kullanmış olduğu kelimedir. Burada şimdiki şey nedir? Arabi vaz'ı nedir? Yani buradaki kâme Zeydün ma kelimelerini ne yapmış Arap? Zeyd'in kıyamına delil kılmış. Delil kılmış. Bu.
Manaya bakacağız. Mana ne? Zeyd kıyam etti. Kâme ile Zeyd'ün bu terkibini ne yapmış Arap? Zeyd'in kıyamına delil kılmış. Kıyam manasına delil kılmış. El evvelü irabuhu diyor ve irabuhu. Zeyd de aynıdır. Aynı kâme gibi. Aşağı yukarı yani şey bakımıyla. Bir fiil değişiyor. Birisi fiil cümlesidir. Kâme Zeydün. Kâme fiil Zeydün fail. Cümle-i fiiliye. Ve Zeydün kaimun derken de Zeyd müpteda, kaimun haber. Bu da cümle ismiyedir. Ve irabuhu. Şimdi bu iki terkibin irabını yapacak. El evveli birincisi, birinci terkip. Kâme nedir? Fi'lü madin. Fiil mazidir. Ondan sonra daha nedir? Mebniyün alel fethi. Fetha üzerine mebnidir. Ve Zeydün Zeyd nedir? Failün. Zeyd de diyor kâme fiilinin failidir. Ve huve bu Zeyd nedir? Merfu'un. Merfudur. Zeydün diyoruz. Ve alameti ref'ihi, ref alameti nedir? Zammetün zammedir. Öyle zamme ki zahiretün zahiri zammedir. Açıktan görünen zammedir. Neredeki zammedir? Fi ahirihi, ahirindeki zahiri zammedir. Ref alameti. Ve irabı thani. İkincisinin irabı. Cümle ismiyenin. Zeydün, bu Zeyd nedir? Mübtedün, müptedadır. Merfu'un, merfudur. Neyle merfudur? Bil ibtidai. İptida manasıyla merfudur diyor. Ve alameti ref'ihi, ref alameti nedir? Zammetün, zammedir. Öyle zamme ki zahiretün, zahiri zammedir. Neredeki zahiri zammedir? Fi ahirihi, ahirindeki zahiri zammedir diyor ref alameti. Ve kaimun. Bu nedir? Yani hazel lafzu. Bu lafız nedir? Lafzu kaim. Haberuhu müptedanın haberidir. Hu'nun zamiri müptedaya gidiyor. Daha nedir? Merfu'un, merfudur. Neyle merfudur? Bil müptedeyi, müpteda ile merfudur demiş. Yani haberi ref eden müptedadır diyor. Biz ameli manevidir diyoruz. Burada farklı bir görüş. Ve alametu ref'ihi, ref alameti nedir? Zammetun, zahiretun, zahiri zammedir. Neredeki zahiri zammedir? Fi ahirihi, ahirindeki zahiri zammedir diyor ref alameti. Kaimun. Fekame Zeydun ve Zeydun kaimun öyleyse kame Zeydun ve Zeydun kaimun terkipleri
Buradaki fe ne manada?
fa-fa'yı tafsiliye. Yani öyleyse artık izah ediyor, açıklıyor. Kame Zeydun ve Zeydun kaimun bunlar kullum minhuma bunlardan her birisi nedir? Kelamun inden nuhati. Nahivciler katında bunlar kelamdır. Bunlara nahivciler kelam demiş. Niye? Fe innehu çünkü lafzun bu diyor bir lafızdır. Başta hani yine delillendiriyor şeyini.
Lafzun, çünkü diyor bunlar lafızdır. Yani bu terkip burada lafızdır. Ey savtun, bir sestir. Öyle ses ki müştemilün, şamil olan, ne üzerine şamil olan? Ala bazı hurufi. Bazı harflere, öyle harfler ki el hicaiyeti. Bazı hece harflerine şamil olan bir sestir. Mesela kame, kaf, elif, ondan sonra mim, hece harflerine şamil olan bir ses var. Kame diyoruz. Daha nedir? Murakkebun, mürekkeptir. Niçin mürekkep diyoruz buna? Li terakkubihi min kelimeteyni. İki kelimeden oluşmuş. Zeydün, kaimun. İki kelime. El-ula birincisi kame ev zeydün. Evet. Kame zeydün. Ve thaniyet ikincisi zeydün ev kaimun. Evet. Daha nedir? Müfidün. Müfiddir. Yani bir fayda ifade ediyor. Mütekellimin susmasını gerektiren, susması güzel olan bir fayda ifade ediyor. Lianne çünkü şan, efade, bu terkiptir, ifade etti neyi? Faideten, bir faydeyi, öyle fayde ki yahsunu güzel oluyor. Ne güzel oluyor? Sükûtül mütekellimi, mütekellimin susması, sükutu ne üzerine? Aleyha, o fayde üzerine. Mütekellimin susmasının güzel olmuş olduğu bir fayda ifade etmiş. Daha başka bir şey söylemeye gerek duyulmuyor. Ve hiye bu fayde nedir? El ihbaru haber vermektir. Neyi? Bir kıyamı Zeyd'in, Zeyd'in diyor kıyamını, ayakta olmasını haber vermektir. Daha nedir bu terkip? Mevdu'un vad olunmuştur. Mevdu'dur diyor. Niçin? Leanne çünkü lafzun arabiyyün. Arabi bir lafızdır. Öyle Arabi lafız ki cu'le kılınmış, cu'le kılındı. Nedir kılındı? Dalen alel mana. Manaya delalet edici kılındı. Dalen delalet edici ne üzerine? Alel mana, manaya delalet edici kılındı. Buradaki şimdi kâme kendi başına bu lafız neye delil kılınmış? Kıyama. Ayakta olmaya, ayakta olma manasına delil kılınmış. Bu kaf, elif, mim harflerinin oluşumu. Zeydün, işte o Zeyd'in kendi şahsına delil kılınmış bu kelimeler. Kaymin, Zeyd'in yani bir terkipte aynı. Ve aksamuhu ey eczaül kelami, kelamın cüzleri, kelamı oluşturan şeyler. Tamam. Selâsetün, üçtür. La rabi'a leha, dördüncüsü yok. Kelamı oluşturan şeyler üç tanedir.
El evvelu birincisi ismün. Birincisi diyor isimdir. Ve manahu bu ismin manası lügaten lügat cihetiyle nedir? Ma ol bir şeydir ki delle delalet etti yahut da delle delalet edene üzerine ala müsemmen bir müsemmaya isimlendirilmiş olduğu zata, şahsa artık neyse o zat olur, başka bir şey olur, cansız varlık olur. Ne gibi? Kezeydin, Zeyd gibi. Evet. Lügat itibariyle müsemmasına isimlendirilmiş olduğu şeye delalet eden. Mesela rahle bu şeye dört köşe işte iki ayağı olan şeye delalet ediyor. Bunun ismi, müsemması. Ahmet mesela. Ve ıstılahan, ıstılah cihetiyle ise nedir? Kelimetün bir kelimedir. Öyle kelime ki dellet, delalet etti. Ne üzerine? Ala manen, bir mana üzerine. Öyle mana ki olucu nerede? Fi nefsiha. Kendi nefsinde olan bir mana üzerine delalet eden kelimedir. Velem tekterin ve yakında olmadı neyle? Bizemenin, bir zamanla. Evet. Diğer kitaplardan bizim izhardan falan öğrendiğimiz isim üç zamandan birisine yakınlığı olmadığı halde kendi nefsinde bir manaya delalet eden kelimedir. Mesela Zeyd. Zat-ı müşahhasa delalet ediyor. Zeyd mesela ama zamanla alakası yok. Kaim. Oturan şahsa delalet ediyor. Affedersin, kıyam eden şahsa delalet ediyor. Zata. Ama zamanla alakası yok. Bunun gibi mesela. Tamam. İsimler böyle. Kendi nefsinde bir manası var. Ama şey yok. Üç zamandan birisine yakınlık yok. Üç zaman hangileriydi? Mazi, hal, istikbal. Bunlardan birisine yakınlığı yok. Bunlardan birisiyle alakası yok. Bir tane okuyalım mı yoksa şu kısmını bitirelim, şeyde kalsın istersen. Ya saniyede kalalım.
Saniyede kalalım.
Ve aksamul ismi, ismin kısımları nedir? Selâsetun üçtür. Üç çeşit isim var. Bir, zahirun. Şimdi aksamul ismi selâsetun deyince ismin kısımları nedir? Selâsetun üçtür. Aksam müpteda, selâsetun onun haberi. Burada zahir kelimesini ya bedel yaparsın, üçten bedel. Nedir? Zahirun. İsmi zahirdir. Yahut da üçten birisi nedir dersin? Haber yaparsın mahsuf müptedaya. Zahirun ismi zahirdir dersin. Ne gibi mesela? Ke Zeyd'in. Zeyd gibi. Zahiren ismi zahirdir bu yani görünüyor icabında. Ve muzmerun ve bir de zamirdir. Ne gibi? Ke ene, ene gibi. Ve ente, ente gibi. Ve enti, enti gibi diyor. Bunlar da isimdir ama zamirdir. Ondan sonra ve mübhemun ismi mübhem.
Evet. Zamirin bir manası da gizlendirilmiş demektir.
Hı.
Yani mesela
Zamirlerin hepsi isimdir değil mi hocam?
zamirlerin hepsi isimdir. Ene gizli mesela şeyde. Ensuru ene tahtında gizli. Tensuru ente tahtında gizli. Ente de işte şeyin diğer fetmesi muhatabada. Ve mübhemun bir de isim mübhem var. Ne gibi? Kehaza ve hazihi ve haulai. Haza şu ama hangi şu? Mübhem kapalı. Bilinmiyor yani. Tamam işaret. Haza şu ama kapalı. Hazihi işte şu kadın. Ondan sonra ve haulai şunlar diye böyle söylüyor. Bunlar. Tamam.